Yar senden başkasının gözlerine bakamam sevmesen bile beni yüreğimden atamam yar senden başkasının gözlerine bakamam sevmesen bile beni yüreğimden atamam Dünyanın hilesini kaderin silesini yaşayıp ne edeyim Sevdanın böylesini dünyanın hilesini kaderin silesini yaşayıp ne edeyim Sevdanın böylesini. Senin güldüğün aşka ben emek verdim ve emek verdiğim emeklerin hepsi boşaymış demek senin güldüğün aşka? Ben emek verdim ve emek verdiğim emeklerin hepsi boşaymış demek. Dünyanın hilesini, kaderin silesini yaşayıp ne edeyim? Sevdanın böylesini, dünyanın hilesini, kaderin silesini yaşayıp ne edeyim? Sevdanın böylesini. Yar senden başkasının gözlerine bakamam sevmesen bile beni yüreğimden atamam yar senden başkasının gözlerine bakamam sevmesen bile beni yüreğimden atamam. Dünyanın hilesini, kaderin silesini yaşayıp ne edeyim, sevdanın böylesini dünyanın hilesini, kaderin silesini yaşayıp ne edeyim, sevdanın böylesini. Senin güldüğün aşka, ben emek verdim emek verdiğim emeklerin hepsi boşaymış demek senin güldüğün aşka. Ben emek verdim emek verdiğim emeklerin hepsi boşaymış demek. Dünyanın hilesini, kaderin silesini yaşayıp ne edeyim? Sevdanın böylesini dünyanın hilesini, kaderin silesini yaşayıp ne edeyim? Sevdanın böylesini,